Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Elit Barbar'ı, bugün sizinle Clash Royale oynuyoruz. Elit Barbar'ı on üç yapacağım. Evet, on iki yaptım. Kitabım neredesin canım kitap? Elit Barbar'a basıyoruz. beş bini de yükseltilebilir oluyor. Artık büyülü para kullan. Ve arkadaşlar Elit Barbar max seviye on üç gördüğünüz gibi. E, yıldızı alamayacağız. Çünkü onlar on üç seviye yaptıktan sonra alabiliyoruz. Şu kral seviyesi on üç olduktan sonra. Evet, niye sessiz konuşuyorum onu da bilmiyorum. Aa, <laughs> kart maksimum seviyede, yıldız seviyeleri on üçüncü kral seviyesinde açılır. Evet. Ee, Elit Barbar'ı yıldız seviyeleri yapamayacağız. O, o zaman ne alakalı? Yıldız seviyesi yapamayacağız işte bu. iki bin altı yüz birinciyim klanda. Yıldız yıldız puanı. <laughs> Tövbe ya. Neyse. Niye sessiz konuşuyorum lan ben? Neyse, Elit Barbar şimdi oyun. Her şeye neyse. Elit Barbar on üç olduğu için bakalım normal oyunlarda falan katkı sağlayacak mı? Çok. Şimdi, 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 şimdi. Prens atam şuraya. O gider vurar mı kuleye? Vurar. Vuraramaz. Yanlış dedim. Vuraramaz. Vuraramaz. Vurar ama aramaz. Ha. Vurar ama aram. Tövbe. Gecede son işini bitirir yarasalarıyla. Artan yarasaları olacağı için. Bir tane vurun yarasalar helal olsun. İki tane vurdunuz. Şimdi bakalım Elit Barbar'ı atıyoruz arkadaşlar. sekiz iksir olsun. Attım. on üç seviye Elit Barbar da ne yapılır ki? İskelet doğrusu atarsa hiçbir şey olmaz ki. Oha be, kaç vuruyorsun kardeş? dört yüz vuruyor. Çok fazla vurmuyor mu? Bence yeteri kadar vuruyor yani. Yeterinden de fazla bence de. dört yüz çok iyi bir rakam. Rakam. E. Ha, okey. Oğlum E desem adam kart atacakmış, bilmiyorum lan. Mega şövalye atacağım. Nereden bildim ama. Elit Barbar atsam arkasına üç taç alırız. Rahat bir şekilde.
Ok niye attı lan bu? Tabi canları biraz daha çok olsa üç taç alırlardı ama şu an bilmiyorum. Şu anda üç taç aldı. Elit barbarlar gram da zorlanmaz orada. Çok vuruyor çünkü. Abi on üç seviye yani ne yapacağım? Arkadaşlar büyülü sandık açtım. Videosunu da gönderdim mi? Galiba aynen. Bakan bir videoya gitmiş mi? Evet, büyülü sandık açtım. iki izlenme. Dislike atmışlar. O arkadaşlar şunu da e, size göstereyim. Oyun varsa bizde var oyun evini şimdi sö- bir dakika. Ben küfür etmem yazdı ya şuraya bak bir dakika. İnşallah o silinmemiştir, göstereceğim çünkü. Nerede şimdi o yorum? Nerede nerede? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bak. Ben sesli okumayacağım. Yani okumam. Ayıp değil mi? Okumuşsunuzdur. Bir de diyor ki bu da ben küfür etmem. <laughs> Bunu da söylemiş olduğum videoda. Altınım G G artık. <laughs> Hiç altınım kalmadı. Ee, altınımla zaten gece cadısı için harcayacağım artık. on bir yapmaya çalışıyorum. Golemi de. Bunun ilk kartı on üç yapacağım. Daha çok fa- farklı kartları yapmak istemiyorum. Şimdi bakalım klan ne yapmış. Şimdi üçte dörtte bir yaptım lan şansıma. Oynamışlar mı ya? Oynamamış kimse. İlk oynayan benim be. Bekleyen benim. Şimdi bir gerçek maç daha atalım da dört bin dokuz. Elit barbar on üç artık şeyi rahat yapabilirim. Usta bir. yirmi like istemişim videoyu usta bir için. Aslında basit lan. Niye yirmi like istediysem. O zaman kafası. Beyin. Ah kuleye vurdu sandım bir an var ya. Tut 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 tut. Hadi bas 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 bas. Uç. Bam. Kule gitti. Ah şimdi elit barbarları atsam mı atmasam mı? Gece cadısı golemi yapacağım şimdi birazdan. Ateş ruhları lan. Vurmasın sakın, vurmasın sakın, vurmasın. Çarpmamı harcadım güzel. Oğlum gece cadısı başa gitti lan. Golem arkasına atacaktım.
Şimdi gel bakalım. Ya oğlum onu niye atıyorsun? Adam mısın lan sen? Ay, oğlum içinden geçtiler lan Mega Şövalye'nin. Ha, siz onunla uğraşmayın ya. on üç seviye neymiş be? Manyamış. Manyamış. Manyak. Of çok vurdu. Çok vurdun. Çok vurdun. Hak etmiyorum bu kadar vurmayı. Püh. Püh. Uzun zamandır da gerçek maç oynamıyorum be. İyi geldi. O kuleye vurdurtmaz eğer mal değilse adam. Oğlum yok lan, elit barbar çok vuruyor. Durduram şunu. Arkadaşlar ben altı yüz falan vurarsın diye beklemiştim de dört yüz gibi bir hasar vuruyor. Az biraz da çok iyi gene. Yani iyi az. <laughs> Azlı iyi. Ne diyorum lan ben gene. Mal mal konuşmaya başladım. Sen oraya bakma. Sen oraya bakma. Sen oraya bakma. Heh. Heh. Oh, bir sürü yarasa. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Vur. Hayır. Ah, tam zamanında. O gitti zaten. Çok, çok rahat vurdu. Ay onu atma. Oraya atmazsın umarım yani. Öf. Çok zorluk çıkardım be. Hı, kulelen cici şimdi kulelen. Senin kulelen cici kulelen. Aha, adam değilsin lan sen. Sen gidersin gidersin vurursun. Bekliyorum, umarım vurursun. Ah, elit barbar G G ise yarasalar alır onu da zor. Şimdi büyülü okçu atmış adam. Hı. Ha, çabuk çabuk çabuk. Tam zamanı be. Şunların gelmesinde tam zamanı. Bu da tam zamanı. üçte üç. üçte üç ne alakalı? Elit barbar versus elit barbar. Sizinki yener ama benimki çok güçsüz. Elit barbar olabileceğin en yüksekten iki düşük. iki yıldız puanı var ya. Ay yıldız gücüm artık ne onlar bir tam bilmiyorum da.
Ben onlarla ilgilenirim Elektro. Sen şunları durdur da. Oğlum büyücüyü alsanıza. Lan büyücü. Niye attım lan ben ateş oklarını? G G. Uzatma bitsin, uzatma bitsin, uzatma bitsin. Hayır. Hayır, gene yenildik ya. Of. Üç tacını oynasaydık ben yenmiştim ama iki. Bir tacını oynadığı için. Eksi yirmi üç mük. Çok eksi veriyor ya. Vicdansız. Ee, dokuz seviye adam geldi, güzel. on versus dokuz. Oğlum okçu niye böyle atıyor? <laughs> İkisi de bir tane yedi. Ah, kötü oldu bak. Şimdi çok sinirlendim bak. Yavru ejderi atacaktım. Elektro büyücü. Hayır. Öldürün çabuk Mega Şövalye'yi. O üç taca vurmasın, güzel. Hayır, sakın. Sakın. Güzel. Adam beni yenmesin mi şimdi? Ne kadar armut okçu kullanıyor bu. Hay Allah'ım ya. Hayır, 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 hayır. Yapma, yapma. Yes, bunu yap. Hay senin okçuna. Oğlum bu ne, ne? Öyle yapınca ne oluyor? Okçu arkasına yavru ejder. Ne, ne alaka bu?
Hayır hayır, üstüne atla. Güzel. Senin ben vurdu krala ya. Öf, şimdi yandım. Oğlum ne, ne güzel uyuyordun orada. Niye uyandın ki? Uyusaydın daha güzeldi. Pü. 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 Lan bu ne lan? Arkadaşlar üç maçtır şeye uzuyor ya. Hayır hayır hayır. Ya böyle şansım ben ya. Üf. Bu ne ya? kırk bir eksi. Son maçta oynamayacağım anasını satayım ya. İkide bir yeniliyorum. Ne anasını satayım ya. on iksir harcadığım zaman, zaman mı atarsın? Neyse onlar kuleyi bitirir hiçbir şey yapmazsa. İyi. Oyun bitti. Basit rakip. Güzel. <laughs> Çarpmayla bitiririm oğlum seni. Dört tane çarpma falan açsam. Şimdi hemen hesabını yapıyorum. Dört aynen o, o derecede bir çarpma atmam lazım. Da bu adam deli deli bir şey ya. Oğlum salsana maçı. Hala salmam. Buradan yenirse videoda dünyanın en büyük rezilliğini yaşarım. O da üç taç çekmeye çalış, tal, talışıyor. Talisca o zaten talışıyor yüzü. Talisca. Bak bu adam ben biraz çok küçümsedim gibi geliyor. on iksir biriktirip elit barbar atmam lazım. dörtle de korunmam lazım. Onu daha tutamaz on üç seviye. Aynen dediğim gibi oldu. Ve win. Adam da yani başta yaptığı hata büyüktü. Güzel. otuz artı. Bir maç daha oynarım ha. Ya da oynamayayım. Video çok uzun olmuş yani artık. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere ve bay bay.